Merhaba, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün Yeşiltepe'deyiz. 702 metrekare arsa içerisinde lüks, sıfır yapı, giriş katında iki yatak odası olan, bir sürü kullanım alanı olan bu güzel villanın tanıtımı için geldik. İyi seyirler.
I can't do nothing with you.
Evet, evimiz 4 yatak odası, salon, mutfak, giriş katında da 2 yatak odası bulunuyor. Evimiz bu arada not aldım, söyleyemeyeceğim. Tamamen çelik konstrüksiyon temeline sahip bu villa. Villamızın arka bahçesine doğru geçelim. Bu bölüm gördüğünüz üzere aracınızı rahatlıkla park edeceğiniz bir bölüm. Kış bahçesindeyiz. Kış bahçesine de bir mutfak bölümü yapılmış. Ve şu alanlar çok hoş olmuş. Bunu evin bu alanlarında da değerlendirmişler. Evin her ayrıntısını tek tek gezeceğiz. Gelip görmeniz gerekiyor. Kullanım alanı bir görelim. Balkon kısmı hem o cephede hem de bu cephede oldukça keyifli. Masa sandalyelerimizi her alana zaten masa sandalyeler atılabilir de şu alan benim için çok keyifli olur. Evet, evimizin giriş bölümündeyiz. 700 metrekare arsa içerisinde giriş katında iki yatak odası, salon, mutfak ve banyo WC'si bulunuyor. Şöyle devam edelim yavaş yavaş.
Tavanlar çok hoş görünüyor. Spot aydınlatmalar çok kaliteli bir görünüm sağlamış. Asma tavan, aralarda spot aydınlatmalar, çok sade ve şık bir avizesi bulunuyor. TV ünite bölümünü hemen bu şekilde değerlendirmişler. 60'a 120 seramik. Bu renkte çok hoş olmuş. Ahşap ile çok uyumlu olmuş. Evet, bahçemizde hem çiçekleri hem de havuzunu görebileceğiniz ve full doğa manzarasını görebileceğiniz bir salonunuz var. Evimizin ilk yatak odasını görüyoruz. Kullanışlı, geniş, her iki tarafta da camlardan kapılara yer vermişler. Bu alandan da havuzu, çardağı görebiliyoruz. Bütün kapılar lake. Mutfak dolapları da aynı şekilde. Evimizin giriş katındaki ikinci yatak odasındayız. Kış bahçesine, otopark alanına, full doğa manzarasına şöyle hakim bu güzel ikinci yatak odasının bahçe alanına bakan tarafını bir görelim. Banyo vecesini görelim. 3 kapaklı aynalı dolapları bulunuyor. Genelde ben hep 2 kapaklı görüyordum. Evet, devam edelim. Bu alanı kiler yaptırmışlar. Şöyle sizin için bir gireceğim. O çelik konstrüksiyon dedikleri ve benim anlatamadığım olayı kameraman arkadaşım böyle bir girip bakarsa ne kadar aydınlık olur, sizin için ne kadar net görünüm sağlar bilemiyorum. Bu detayı da atlamayalım.
Evimizin üst katında şu an hol bölümündeyiz. İki yatak odası, bir ortak kullanım banyosu, oldukça geniş, devasa diyebileceğim bir terası bulunuyor. Evet, şimdi buradan başlayalım. Dilerseniz terasını da birazdan görelim. Kullanışlı bir yatak odası, kare tasarlanmış, yerler seramik zemin, full doğa manzaralı ve bu manzara Didim Yeşiltepe'de bence en güzel yerlerden bir yer burası. Ortak kullanım banyosunu görelim. Yine alt kattakinin devamı olmuş. Yalnız alt katta 2 cam, 3 camlıydı. Burada sadece bu cama yer verilmiş ve bu dolaplara yer verilmiş. Aynı zamanda buralarda kullanım alanları oldukça fazla. Seramik boydan boya çok da hoş olmuş. Evet. Şu an dördüncü yatak odasındayız. Kare bir yatak odası. Yatak bazalarımızın koyulabileceği, yatak başlıklarının, komodinlerin koyulabileceği, gardırobun konulabileceği bir alan bulunuyor. Gayet kullanışlı olmuş evimiz. Ve teras. Ben bu terasa bayıldım. Evimizin birçok alanı kullanıcının inisiyatifine bırakılmış. Bahçe alanı da olduğu gibi yalnız şu alanı, yani ben olsam bir parti düzenleyip arkadaşlarımı çağırır, keyifle zaman geçirirdim. Tabii benim partim çaylı kahveli olur ama full doğa manzaralı. Didim Yeşiltepe'de 700 metrekare arsa içerisinde çelik konstrüksiyona sahip temeli olan bu güzel villa 4+1 ve birçok kullanım alanları mevcut. Fiyatı 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklıdır. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.